Aa, attı galiba orospu çocuğu.
Attılar.
Of ya orospu çocukları ya.
Oktay senin işe çağırıyor. Gelin burada adam.
Çocuklar.
Geliyorlar. Camı kapatın.
Kapalı her şey.
Oğlum çıkamayız. Şuraya sokarız şimdi ya.
Ha, biberler şimdi orada değilse.
Oha. Oha.
Hadi mekanlar filan geliyor, kaç geliyor.
Hayda. Kaç la kaç.
Abi buranın içini gösteriyor. Buraya da atacaklar. Abi buraya penceresinden geliyorlar bizim.
Oh no.
Oktay kapat şu kapı bu cam falan varsa kapat. Açık bir yer kalmasın abi.
Bizimkileri alsaydık.
Bak adam yukarı atıyor ya. Bak şerefsize bak.
Kaçıyor.
Çek abi şunu, çek abi şunu, şunu. Adam yukarı atıyor ya.
Kapıyı kilitleyin. Kapıyı kilitleyin.
İçeri bir ayız atıyorlar ya.
Kapıyı kilitleyin.
Amına koduklarım içeri attı ya.
Abi vur demiri. Uğur nerede? Yok oğlum aşağıda yaşıyor.
Burada burada geldi bak.
Adamlar buraya kadar geldi ya.
Abi orada birini dövüyorlar.
Asiktir.
Kimi dövüyorlar?
Çekin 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 çek çek.
Sizin arkadaşlarınız nerede?
Çekme, çok gösterme.
İki tane kızı götür onlar.
Kızı alıyorlar.
Çeksenize.
Biz.
Kızları alıyorlar ya.
Kızı dövüyorlar, çek şuraya çek. Dövüyorlar, çek.
Kızı dövüyorlar ya.
Abi içeri giriyorlar, hale bak.
Çek çek çek.
Vay anasını.
Şaka gibi.
Bak abi ne olursa olsun kapıyı açmayın.
Buradalar ya.
Ne olursa olsun kapıyı açmayın abi.
Kapıda durmayın.
Ne olursa olsun açmayın abi.
Ceren nerede? Şey kızlar nerede?
Arkadaşlarınız nerede?
Bak bak bak. Sıkacak sanki.
Oğlum çok mutlu böyle.
Abi bakmayın fazla.
Dedim mi abi sen gittin bir yerden ya.
Abi Cerenler nerede ya?
Tamam yeter oğlum.
Bana bak üstüne bir kalmışsın burada.
Kameradan alıp kıracaklar.
on bin lira mal bağlarız.
Kızı götürüyorlar abi.
Dedim ya sana abi açık, bir yerler açık ya.
Abi nasıl?
Oha!
Aç camı aç, camı aç, çabuk camı aç.
Abi biri biri ittiriyor. Biri bir polis ittiriyor.
Aç camı aç. Hayır, hayır. Oğlum camı aç. Öldürüyorlar kızı ya.
Hayır, biri kurtarıyor ya, tamam mı?
Camı aç. Camı aç.